Bir de bu sınav dönemlerinde iletişimle ilgili bazı sıkıntılar yaşanabiliyor. Kaygı esnasında çok sıkıntılar oluyor. Burada öğretmenlerimiz, anne babalara nasıl önerilerde bulunursunuz? Yani o iletişimin dilinde ya da o ifadelerin neye dikkat etmeliler? Nasıl bir ifade kullanmalılar? Böyle bir hap bilgilerimiz var mı?
Olur.
Özellikle bu çocuklar olarak.
Olur, var. Mesela şunu önermek isterim. Her gün bugün sınav var gibi yaşasınlar. Bugün sınav olsaydı çocuğunu azarlar mıydı? Bugün sınav olsaydı çocuğunun evde kocasıyla, karısıyla kavga eder miydi? Bugün sınav olsaydı işte ne bileyim her gün sınav olsa nasıl hisseder, yani nasıl bir aile ortamı kurarlar? Bunu bir düşünelim, bir dursun. Bu deneme var ya, denemeler hani. Denemelerin hepsini gerçek sınav gibi girsinler. Yani aile deneme günü çocuğa, gence, genç kendisine her testi yaparken, kendi kendineyken bile hani KPSS'ye hazırlanıyor olabilir, TUS'a vesaire. Her testi yaparken sınavda olsa nasıl zihnini, dikkatini, o bilgiyi biliyor ya içerisi. Sınavda olsam nasıl giyinirdim? Sınavda olsam karnım tok mu olurdu, aç mı olurdu, su içmiş olur muydum? Zamanı sınavda olsam nasıl? Her denemeyi son ana kadar kostümlü prova diyorum ben ona. Son prova gibi, son an gibi. Ve buradan bir bilgi daha. Alın ekranlarına yatmadan önce alacakları puanı, kazanacakları okulu gözleri kapalıyken alın ekranlarında içeriden alınlarına bakmak. Gözlerim kapalıyken içeriden gözlerimle kortekse bakıyorum. Orada şey yapmak, görmek. Bu çok yani nasıl söyleyeyim? Her yerde öğretilmez. Bak dinleyenler lütfen kıymetini bilin. Bu teknik çok kıymetlidir. 5, 4, 3, 2, 1 diye sayıp içeriden alın ekranında, içeriden alın ekranını kullanmayı öğrenmek. Alın ekranında her denemenin sonucunu hayal etsinler. Her gün kalkacakları saati alın ekranlarına koysunlar. Her gün o saatte uyandıklarında, her denemenin sonucunda o alınlarına yazdıkları rakamı aldıklarını gördüklerinde kendilerine ve bu tekniğe olan inançları artacak. O zaman da orayı daha çok gün içinde de kullanır olmaya başlayacaklar. Tamam.
Ha, ne güzel.
Ha. Bu çok işler yani. <laughs> Bayağı işler. Bu yeter aslında. <laughs>
Aynen aynen. Onu kursunlar. Üzerine hayaller kursunlar değil mi hocam? O zaman umarım şey yapacaklardır. Amaçlarına ulaşacaklardır.
Hı.
Dediğim gibi diğer baya baya bir önerilerde bulunuz. Bazen ben böyle sohbetlerde hani özetlemek isterim olanlar ama o kadar çok fazla bilgi, o kadar harika bilgiler var ki.
Bir tane daha bir şey söyleyeyim. Görsel olduklarında resim gelir.
Tamam, çok evet.
Gözlerini yukarı kaldırdıklarında resim gelir.
Hı hı.
Sağ aşağıya baktıklarında duygu gelir. Sola baktıklarında iç diyalog vardır. Sınav esnasında iç diyaloğa girmesinler. Bedenim ben, bak nasıl diyorum, önde. Bedenim öndeyse içindeyim, içindeyimdir. Bedenim dışımdaysa dışındayımdır.
Hı hı.
Hani biraz önce dedim ya, hayatımın en güzel günüymüş, farkında değildim.
Hı hı.
Sınav anı hayatlarının en güzel günü. Hayatlarındaki kavşak, yeniye atlama, yeniye geçme. İşte o gün ya, oh çok şükür geldi, bitecek, kurtulacağız ve en iyi performansının içinde olsunlar. O günün aslan gibi içinde olsunlar. Hayallerde, yani iç görüntülerde olmasınlar. İç seslerde, vıdı vıdılarda olmasınlar. Net, aydınlık, parlak. Burada sorular burada, ben buradayım. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Bu kadar. Şeyi aklımızdan çıkartmayalım. Mükemmel olmasına çalışmak mükemmel iyiliğin düşmanıdır denir.
Hı hı.
Mükemmelle işimiz yok bizim. Bizim işimiz elimizden gelenin en iyisini yapmak. Şey sorularına zorlandı soru, kargacık burgacık geldi, onu sıktı, iç konuşmaya ya da duyguya götürdü ya da hemen bir nefes, sorunun kenarına kocaman bir gülücük.
Hı.
Ben sana döneceğim birazdan, ben sana gösteririm desin soruya. Devam, devam, devam. Hep nefesle içerideyim, dışarıdayım.
Devam. Hı hı.
İçerideyim, dışarıdayım. Kontrol bende. Hayatımın patronu benim. Hayatımın kontrolü bende. Bunu nasıl yaparım? Nefesimle. Bu an benim hayatımın... Ben mesela üniversite sınavına nasıl girdiğimi hatırlamıyorum doğrusu. Nerede girmiştim, ne yapmıştım? Halbuki hayatımızın en önemli günlerinden biri, değil mi?
Aynen.
Hatırlasınlar o günü. Yani o gün güzel bir gün. O gün tam tamam olacakları, harika hissedecekleri bir gün. Bütün bildiklerini artık sonunda, değil mi? Yani üniversite sınavı, LGS, hepsi, değil mi?
Aynen. Böyle
Bütün sınavlar.
O zaman sınav esnasında bol böyle nefes alsınlar değil mi hocam? İçinde olsunlar, nefes alsınlar. Ama sol tarafında çok
İçinde dışındanın kontrolünü kendileri yapsınlar.
yani, hı. Sol tarafa da çok fazla bakmasınlar diyelim.
Yani evet, sol aşağısı duygulara götürür. Sol aşağısı duygulara götürür, zaman kaybettirir. Onun yerine nefes alıp karnına kadar nefes alıp, ha tamam, zaman geniş, zamanım var.
Hmm.
Ha içine gireyim.
Ha, biraz dinleneyim. Dinlenmek ne demek? Durmak. Zamanım var. Zaman benim kontrolüm altında. İşte içindeyim, dışındayımın bilgisini ama bunu öncesinde de çok yapsınlar ki o gün geldiğinde yapılacak bir şey değil bu. O yüzden bütün denemelerde bunu çokça yapsınlar. Zaman benim kontrolüm. Ha, ayığım, uyanığım. Bunu da söylesin. Ayık, uyanığım. Çünkü bakın elinizi kaldırın böyle sallayın. Bak bu mal gibidir böyle. Hayale inmiyor bak. Gördün mü? Bu hafif hipnozdasın demektir. <laughs> Kendini kendi hipnozuna sokması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum?
Anladım, aynen.
Evet.
Aileler de o gün sanki çocukları o gün sınava gireceklermiş gibi davranmalı özellikle son zamanlarda ve ona göre yaklaşmaları gerekiyor.
Evet. Hmm.
Evet hocam, vallahi çok güzel bilgiler. Umarım bunlar gençlerimiz için, çocuklarımız için ve bu sınava giren bütün öğretmenlerimiz için de aynı zamanda de geçerli güzel bilgiler olur hocam.
İnşallah. İnşallah.
Peki bir de
Öğretmenler canımız ciğerimiz. Onlar olmasa hiçbirimiz olmazdık.
sanırım Şehriban Çoban Demir hocamız da sanırım çocuğuyla ilgili herhalde çok çalışmıyor. Yani çalışmıyor herhalde sanırım. Çalışmayan çocuğa bu yöntemleri uygulamak doğru mu? Çalışmayanlar, stres yapanlar ne olacak? Çalışmayıp stres yapanlar da olacak diye belirtmiş. Evet, bu şekilde düşüncelerini belirten katılımcılarımız da var hocam.
Anlayamadım ne demek istedi?
Hangisini hocam?
Çalışmayıp çalışmaya
Şehriban Çoban. Yani sanırım bir önceki yorumdan ifadesi şunu çıkarttım. Çocuğu sanırım çalışmıyor ama bir yandan da stres yapıyor.
çalışmazsa yapar. <laughs> Şeyi anlayamadım.
Herhalde o çalışmamanı vermiş oldu, değil mi?
Stresi. Valla ben size şöyle söyleyeyim. Ben son 10 gün çalışarak kazandım. Biz son 10 gün Oya diye bir arkadaşımla beraber oturduk. Dedik ki bizim şeyimiz, biz 10 günde bunu yapar mıyız? Yaparız. Çok inanıyorduk. Yani inancında zerre kadar şüphe olmazsa son 10 günde çalışıp kazanırsın. İnancında şüphe olmazsa, ne istediğine dair. O Uluslararası İlişkiler İstanbul Üniversitesi istiyordu.
Yanlış.
Ben lastik ayakkabı almak için dershane parasını ayakkabıya verdim. Anneme söylemedim. Ondan sonra 2 numara büyük ayakkabı geldi bana. Önüne de pamuk koyup giyiyordum ama ayakkabılarımı çok seviyordum. Dershaneye gidemiyordum ama. Hatta dershaneye gizli gizli giriyordum. Yani çakılmayayım diye. Düşünsene gizli ders almaya çalışıyorum yani. Son 10 gün dedik ki gel Oya ya biz bunu çözeceğiz yani. Hiç bizim şey, biz akıllı mıyız? Akıllıyız. Kafamız çalışıyor mu? Çalışıyor. Biz niye yapmayalım yani? Biz yıllardır okula gidip gelen insan bir yıllardır biriktiriyoruz. Normal. Hep ben 7 öğrencisiydim. 7'liktim. Ondan sonra oturduk. 10 gün kapandık. Ve bitirdik işi. Oya da dershaneye gitmedi. Herkes dershaneye gidiyordu o zaman. <laughs> Öyle.
<laughs> Ne güzel. Sen inanmışsınız ve
Dershane parasıyla. Başka şansım yani başka şansımız yoktu. Öyle söyleyeyim. Yani okuldan başka beni kurtaracak hiçbir şey yoktu hayatımda.
Hı hı.
Bu inanç da, yani nelere inandınız derken ve hala da onu düşünürüm.
Hı hı.
İnsanlara üniversitedeki arkadaşlıkların, ha üniversite okul değil, buradaki öğretmenlerim, bak öğretmenlerimden bahsettim size. Öğretmenlerimiz çok kıymetli bizim. Yani öğretmenler bizi şekillendiriyor. O yüzden mesela soruyorlar hani kolej mi, normal lise mi, işte şey devlet okulu mu vesaire.
Hı
Öğretmen neredeyse iyi öğretmen orası. Öğretmen çok, özellikle ilk okulda bağ kurulduğu için çocukla öğretmen arasında bağ kuruluyor.
hı.
Çocuk onu annesinin babasının devamı olarak görüyor. İyi öğretmen neredeyse orada devam etmek lazım.